Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz sizinle güzel bir çıkacak oyun. Yeniden gelmek üzere. Yani oyun yayınlandığında hemen size gelecektir arkadaşlar. Oyunu bir yayınlasınlar. Size getireceğiz hep derler. Ama artık oyunu getirdiler. Nasıl biliyorsunuz? Oyun bayağı bir derin değil mi? Değil yani. Oyunda farklı farklı odaları görebilirsiniz. Farklı farklı odalar var. Siz de orada kalıp sıkışırsınız. Ama yine de siz burada kalmayacaksınız gibi anlaşılıyor. Yani oyun çıkacak gibi görünüyor. Yani oyun çıktığında çok sevinecektir. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Oyun çıkacaktır. Birazcık bekleyin.